Abi kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim abi.
Kusura bakma, bir on dakika dışarıda bekledim, iki dakika burada soluklandım ama. Benim ChatGPT'dir, yapay zekadır, iki üç noktada sordum, araştırdım, bir tane ilaç önerdiler bana, o ilacı içeceğim.
Söyle abi, verelim.
Abi ilaç şeydi ya.
Abi söylesene.
Heh, ertesi gün abi.
Ha, var abi, hemen hallederiz.
Var mı?
Var var var.
Ya abi sen beni büyük bir şeyden kurtardın. Ha bu mu abi? Ertesi gün.
Aynen. Ertesi gün yap abi.
Tamam abi, bir de su alayım sana zahmet ya.
Suyu ne yapacaksın ki?
Sen ver abi su, sana ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Buyur.
Sağ ol abi, sıcakladım biliyor musun?
Abi dur, ne yapıyorsun?
Oğlum dur, parasını vereceğiz, parasının derdine düşme. İçecek bir ilacımızı, işe yarasın.
Abi o ama partnerin için, senin için değil.
Sana ne lan benim partnerimden? Nasıl benim için değil? Ben yapay zekaya sordum, siz ertesi gün hap içeceksiniz dedi.
Abi tam da hanımefendi için yani.
Hanımefendi mi?
Evet.
Sapık mısın oğlum sen?
Abi ne sapı bunu?
Sen nasıl eczacısın lan? Sapık mısın sen?
Estağfurullah abi.
Hanımefendiden sana ne? Meraklı.
Ama abi ilaç öyle.
Nasıl işte bunu ertesi gün yapın için dedi. Ben bugün dün yengenle oturup sohbet ettik. Bugün de içtik işte.
Tamam ama o içecek, sen değil.
Ya o niye içecek oğlum, manyak mısın lan sen? Bilmediğin bilgileri yapay zekaya sor, anlatacak sana. Hadi manyaklara git.
Aa,
Sen okudun mu bu okulu? Neyse.